Zeybekler Lojistik İnşaat çıraklıktan günümüze deneyimli kadrosuyla faaliyet gösteriyor. İstanbul'un önemli projelerinin yıkım işlemlerini başarıyla gerçekleştiren firma, kentsel dönüşüm çalışmalarında da ön plana çıkıyor. Firma sahibi Faruk Yaşar, sektördeki çalışmalarını mikrofonlarımıza anlatıyor.
Ben Faruk Yaşar Zeybekler'in sahibiyim. İstanbul'a iki bin on ikide geldik biz İstanbul'a. Fikirtepe'den başladık. on iki tane ada yıktık burada. Bağdat Caddesi'nde, efendime söyleyeyim Göztepe'de, Bostancı'da, her tarafta yıkım yaptık. Şişe Cam'da, Davutpaşa Şişe Cam'ı biz yıktık. Horoz Nakleti biz yıktık. Efendime söyleyeyim Çukurova'yı biz yıktık. Göztepe Hastanesi biz yıktık. Tüm büyük projeleri İstanbul'un hemen hemen en büyük projelerinden biz yıktık. Ee, şu anda otuz tane ve otuz beş kişi çalışıyor şu anda operatörlerle beraber. Sigortalı. İlk İstanbul'a biz gelirken Kadıköy Belediyesi bu otel vardı. Orada bize ders verdi. Kentsel dönüşüm baştan İstanbul'da ben başlattırdım. Ben geldim Fikirtepe'de ben başlattırdım. Ondan sonra bu Kadıköy işte Erenköy, Bağdat Caddesi falan. O zaman çok yoğun şekilde çalışıyorduk. Ve de kimse yoktu. Düzenli işlerimiz yürüyüp gidiyordu. Ama bak şimdi gör. Kim adam ölüyor, kimi kaza yapıyor, kimi bilmem ne yapıyor. Her türlü insanlar var. Yani yıkımda anlayan yok. Biz mesela suyumuz olmadan, çevre düzeni almadan, şey almadan yıkmayız. Ve yan komşularımız arabasına zarar vermeden, hanımefendi, beyefendilere izin alarak düzgün şekilde saygı ve sevgi içinde izin alıyoruz ve diyoruz ki biz yıkıma başlıyoruz. İşte bize dört saat müsaade edin. Bir hafif toz olur. Baktık olmuyor, tank, bir tane tanker yetmiyor. Çift tanker getiriyoruz ve üç tane tanker birden su basıyoruz ki toz olmasın. Tabii toz oluyor ama e, şekilde de elbette önlem alıyoruz. Ve herkese haber veriyoruz. Diyoruz ki komşularımıza, şuna ona hepsine soruyoruz. Ve lokantası işte kahvesi ne varsa yanımızda bilgi alarak yaparken şey yapıyoruz. Bize ulaşsınlar, nerede her yere hazırız biz. Şuraya gelsinler, şunu yapsınlar da biz gider yaparız, yıkar geliriz. Çünkü imkanımız var. Makinelerimiz var, makasımız var, gücümüz yetecek şekilde hepsini yıkar geliriz. Operatörlerimiz genelde uzman, işçilerimiz aynı şekilde. Biz devletimiz çağırsa şuraya yık dese koşar gider yıkarız.